Bir diğer bilişsel sorun geri tepme etkisi. Çünkü insanlarda bir de işte bu tam da confirmation bias'a gelen, yani bizim bu kendi teyit yanlılıklarımızla gelen bir sorun var. Siz bir bilgiyi bir kişiye verirken o kişi bazen kendi inançlarına ve duygularına daha fazla sarılabiliyor ve sizin karşısına koyduğunuz olguları kabul etmeme içerisine giriyor. Bu da geri tepme etkisi olarak adlandırılıyor. Bunun üzerine yapılan araştırmalar var ve hala devam ediyor. Bir grup araştırmacı geri tepme etkisinin çok ciddi sonuçları olduğunu söylüyor. Bir grup çok da fazla etkili olmadığını söylüyor. Ama hep çalışmalar biraz daha böyle Amerika merkezli çalışmalar açıkçası. O yüzden de bunları daha farklı toplumlarda ve örneklemlerle bence ele almak lazım. Ama hani benim kanaatimce de evet, insanlar gerçekten de karşısına olguları koyduğunuzda belki bir duraksıyor, o bilgiyi almak istemiyor. Ama en nihayetinde de onun gerçek olduğunu kabul ediyor. Ama sorun şurada başlıyor. Doğru olduğunu kabul etsek dahi sorun bizim aksiyonlarımızda, yani harekete geçme durumlarımızda. Yine ABD'de yapılan bir araştırmada Donald Trump'ın ifadelerinin fact-checking yapıldığı, yani teyit edildiği bilgiler bazı katılımcılara açıklanmıştı. Ve o yapılan araştırmada şöyle bir sonuç çıktı ortaya. Donald Trump'ı destekleyen ve onun söylediği bilgilerin yanlış olduğu onlara aktarıldığında kabul eden bir toplam var. Yani diyorlar ki evet, Donald Trump yanlış bilgi paylaşmış ve yanlış şeyler söylemiş. Ama sonrasında bir soru daha geliyor. Peki bu sizin oy verme davranışınızı değiştiriyor mu? Ve aslında sorun burada başlıyor. Katılımcıların çoğunluğu Donald Trump'a yine de oy vereceklerini söylüyorlar. Yani biz her zaman aslında o bilgiye, olguya inanmadığımız için bunu sürdürmüyoruz. O yanlış bilginin peşinden o yüzden gitmiyoruz her zaman. Bazen bizim işte o ideolojik yanlılıklarımız ya da topluluğun parçası olma arzularımız bunu tetikleyebiliyor. Ve arada bu topluluğu parçası olma davranışına biraz daha gelelim. Sonra Dunning-Kruger'a döneriz. Topluluğun parçası olma davranışı da şöyle. Yani bu herhangi bir şey olabilir. Sevdiğiniz bir müzik grubu olabilir. Sevdiğiniz bir takım olabilir. Desteklediğiniz parti olabilir. Desteklediğiniz siyasetçi olabilir. Ama insanlar biraz da bilişsel, toplumsal olarak da hatta evrimsel olarak da bir topluluğa ait olmak istiyorlar ve bir topluluğun parçası olmak istiyorlar. O yüzden de o bilginin yanlış olması bazen bizim Hareketlerimizi ve davranışlarımızı ne yazık ki değiştiremiyor. Burada önemli olan o tam da medya okuryazarlığı kısmında son o parçadan bahsediyoruz. Yani harekete geçme ve bunu bir eyleme dönüştürme meselesi. Yani eğer biz iyi birer medya okuryazarıysak ve bir bilginin yanlış olduğunu fark ediyorsak ya da o bilginin doğruluğunun önemli olduğunu düşünüyorsak bunu yaygınlaştırmak ve herkesi birer medya okuryazarı haline dönüştürmemiz gerekiyor. Yani orada biraz kendimize de görev düşüyor. Yani o topluluğun parçası olma davranışımız nasıl engellenebilir ve nasıl aslında daha kolektif başka değerler üzerine inşa edebiliriz toplumları? Bunları düşünmek lazım. Bilgi çünkü burada birilerinin otoritesi haline geldiğinde o bahsettiğimiz, en başta da bahsettiğimiz işte demokraside sorunlar yaratabilir, ekonomide sorunlar yaratabilir, insan haklarına zarar verebilir ve daha pek çok sorunu da işte beraberinde getirebilir. Bunların bence Türkiye toplumunda en çok karşılaştığımız kısmı kutuplaşma sorunu. Bir diğer o bilişsel sorun dediğimde Dunning-Kruger sendromuydu. Bunun bilimsel adı, bizdeki Türkçe adı da cahil cesareti dediğimiz şey. Yani ne kadar az bilirseniz kendinize o kadar fazla güveniyorsunuz. Yani o yüzden de daha konuşabilme <laughs> özgürlüğüne sahip olduğunuzu düşünüyorsunuz. Ama aslında öğrenme böyle bir lineer bir şey de değil ya da bilme de lineer bir şey değil.